Arkadaşlar selam. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Biz pazarımızı yaptık. Ümmügül abla da buraya yakın oturuyor. Ondan sonra ona bir zilini çalalım dedik. O da hemen gelin kahve içelim dedi. Sağ olsun işte. Biraz oturuyoruz, muhabbet <laughs> ediyoruz. İyi de geldi. İşte şimdi size de onu göstereyim. Ümmügül abla bize kahve yapıyor. Merhaba Ümmügül abla, nasılsın?
Ay yine ben ama çok kötüyüm.
Sen çok güzelsin. Bebek gibi kadınsın.
Ay ya kız. Aa, sağ olsunlar çat kapı geldiler. En sevdiğim şey.
<laughs> Seni biliyoruz huyunu.
<laughs> Aa, ben de öyle sakin sakin evcazımda oturuyordum.
Dedim
Hava çok soğuk.
çok soğuk. Hani başkası olsa çat kapı şey yapılmaz. Biz artık birbirimizi tanıyoruz.
Evet. Tanıyoruz o yüzden. Çok mutlu oldum onların gelmelerine sağ olsunlar. Kahvemizi yapalım. Sohbetimiz güzel.
Senin elinden de kahve güzel oluyor. Sen de seviyorsun ya kahveyi.
Aa, o ben kahveci.
Biz herhalde Türk kahvesinden alışacağız herhalde.
Vallahi.
Nescafeciydik.
Vallahi bilmiyorum ya ben Türk kahvesi daha çok seviyorum galiba.
Evet.
<laughs>
Günden sonra buluşmak iyi oldu tekrardan.
Evet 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 sağ olsunlar beni yokluyorlar bana da iyi geliyor.
<laughs> Sen çok fazla çıkamıyorsun evden.
<laughs> Ben çıkamıyorum.
Çocuklar falan var sonuçta.
Evet onlar okula gidiyorlar, kursa gidiyorlar, geliyorlar bir yemek yiyorlar. Çok yoğun bir tempo bu sene.
Evet. Olsun.
O yüzden ben çevremdeki diyorum herkese siz buyurun gelin ben sonra geleceğim size.
<laughs>
<laughs> Bu sene ben biraz böyleyim.
Olsun olsun. Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Vallahi iyi ne olsun ya. Günlük rutin işlerimiz.
Evet.
İşte ben de günden sonra ertesi gün başka bir arkadaş grubunla <laughs> şeyim vardı.
He. Yoğunsun bu aralar sen.
Evet. Ramazan gelmeden herkes <laughs> birbirine şey yapıyor.
Evet, iyi oldu.
İyi oldu. İşte oraya gittim, geldim. Ondan sonra evde rutin işlerimi yapıyorum işte.
Evet.
Hı hı. Bu şekilde.
Biz de Sındırgı'ya gittik geldik.
Şükür. Evet.
Çok soğuktu oralar.
<laughs> Yani biz de bu çok kar yağar diye bekledim ben İzmir'e bu kadar soğukta.
Evet ya. Yağmıyor.
Yağmadı.
Keşke yağsa da bir kar topu oynasak.
Ama rüzgar çok sert esiyor. Ne yapalım? Kış olsun ya. Bir yandan olsun.
Olsun. Olsun.
Olsun istiyoruz.
Mikroplar falan kırılsın.
Tabii tabii. Keşke kar da göreydik ya.
Keşke. Siz gerçi alışkınızsınızdır değil mi Sındırgı'dan?
<laughs> Baya ya evet.
Çok yağıyor muydu o zamanlar?
Yani yağıyordu. Tabii şimdi eskisi kadar pek yağmıyor. Oraya da pek yağmıyor ama gene yağıyor. Özledim yani böyle karın yağışını izlemek, çıkıp bir kar topu oynamak.
Evet. Evet, evet.
İstiyor insan ne bileyim. O da güzel bir duygu, güzel bir şey yani.
Yani dayım da dedi mesela bu soğuklar ne ki dedi biz de ne soğuklar atlatıyorduk dedi eskilerden dedi.
Evet, evet.
Bunlar dedi soğuk gelmiyor bize dedi yani.
Doğru doğru. Önceden daha bir şey geçiyordu.
Sobalı evler vardı. Şimdi artık kaloriferler var.
Evet, evet.
Standart biraz daha yükseldi.
Anneannemin evi sobalı ama güzel yine de.
Daha rahat. Of, soba da güzel oluyor.
Soba güzel oluyor.
<laughs> Benim rahmetli annem şey yapardı.
Evet.
E, kalorifer döşendikten sonra bile odanın bir tanesine mutlaka kuzinesini kurardı.
Aa,
Çünkü biz çok severdik. Onun üstünde işte ekmek ısıtıp yiyelim, ne bileyim işte onun üstünde yemek yapsın.
tabii.
İşte fırınında börek, çörek bir şeyler yapsın.
Kahve yap.
Hoşumuza giderdi.
Anneannem de mesela bize sabah kahvaltıya patates falan koymuş.
Evet.
Çok onun bir zevki ayrı oluyor.
Ayrı bir lezzeti, zevki oluyor. Evet. Güzel şeyler ya. Eskiye özlem çok fazla. <laughs> Evet.
Evet, evet.
Ne yapalım? Şükür Allah bu günlerimizi aratmasın.
Amin, amin, amin.
Çok şükür, bin şükür halimize. Allah herkese de nasip etsin.
Amin inşallah. Günümüzü de yaptık.
Yaptık, güzeldi.
Çok güzeldi. Daha böyle kalabalık oldu falan.
Kayın. Evet.
Gerçi anneannem bir tek vardı. O da bir değişiklik kattı günümüze.
Hmm, evet, evet, evet.
Güzel oldu. Benim zaten günden sonra hemen de gideceğim.
<laughs> Duramıyorlar değil mi?
Annem dedi, annem şey dedi çünkü hani sıkılmaya başladı falan dedi.
Hı hı.
Haklı o da. Ramazan'ı dedi artık evimde geçirmek istiyorum dedi.
Evet, evet, duramıyorlar ya.
Tabii tabii.
Duramıyorlar. Yaşlılar hep her ya hepimiz aynıyız aslında.
Hepimiz aynı.
Bir yere gittiğimizde evimize illa bir dönmek istiyoruz.
Kesinlikle öyle.
Ha, bir rahatımızı istiyoruz.
E herkesin yemek saati şeyi farklı oluyor tabii.
Evet, evet.
Ay, Ümmügül ablanın kedisi de var.
<laughs>
Adı neydi?
Zeus.
Zeus çok tatlı.
Bak şimdi sevdirecek sana. <laughs>
Evet. Tombik olmuş bayağı. Çok güzelleşmiş.
Çok. Kilo aldı çok.
Evet, çok tatlı ya. Bak normalde ben kedimi de böyle elleyemem çok.
Aa,
Bir buna elliyorum, bir de şey arkadaşım var. Ayşe, onun da kedisi var. Bir de o çok tatlı.
evet.
Bakıyor. <laughs> Çok tatlı.
Sev beni diye yattı.
Evet ya. Çok tatlılar.
Ay. Pufudik pufudik. Bizim şeyimiz ya. Ben çok karşıydım aslında.
Genelde herkes öyle. Karşı olan insanlar hep kedi aldıktan sonra iyi ki de almışız diyorlar.
Evet ya, şimdi o bizim bir şey gibi, ne bileyim, evladımız gibi diyeyim. Evin şeyi
Demirbaş.
stresimizi atıyor bizim.
Öyle doğru değil mi ama stres atma konusunda?
Ya gerçekten yani onu görmediğimiz zaman nerede falan deyip arıyoruz.
Benim arkadaşım da aynı o şekilde. Eve gittiğim an direkt diyor onu arıyorum diyor.
Evet.
Özlüyorum diyor.
Aynen, ben hiç özleyeceğimi tahmin etmezdim. Birkaç gün evden uzaklaştığım zaman bir güzel özlüyorum ya. Çok enteresan.
Evet.
Götüreyim kahveleri ben.
Kahvelerimiz hazır.
Tamam. Teşekkür ederiz. Bize de afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Her zaman olduğu gibi Ümmügül ablanın ikramlıkları çok güzel oluyor. Çikolatalar, üzümler, incirler. <laughs> Her şey var. Bu da galiba Malatya'nın şeyi.
Malatya kayısı çekirdeğinin içi.
Ay çok güzel.
Tuzlu gibi böyle kavurmuşlar.
Badem gibi tadı.
Evet, çok değişik.
Tuzlu bir de güzel.
Evet.
Kesenize bereket. Sen yine bir şeyler örüyorsun galiba.
Afiyet olsun. Evet ya. <laughs>
Kışın başka yapacak bir şey yok ki.
Evet. Bebek yeleği.
Ha, bahsediyordun geçen. Onlardan mı?
Onu ördüm bir tane.
Hı hı.
Bunu da bitirdim de. İpim vardı böyle.
Hı hı. Değerlensin.
Ha, dedim hadi onu da öyle bir bebek yeleği yapıvereyim dedim.
İyi, güzel.
Öyle oyalanıyorum işte kendim. <laughs> Hmm.
<laughs> Olsun. Kendini oyalamak güzel bir şey. İnsan güzel oluyor.
Evet, ben seviyorum diyorum her defasında örgüyü. Yazın örülmüyor zaten, sıcak, ellerimiz terliyor.
Evet, kesinlikle.
Böyle kışın müsait olduğumda oturduğum zaman seviyorum.
Dizilerle birlikte güzel oluyor dizi izlerken falan.
Aynen öyle. Ördüğüm şeyi getireyim.
Tamam bakayım. Ay çok tatlı olmuş.
Hmm.
Erkek mi, kız mı?
Bu erkek bebek için, kıza da olur yani.
Kızı da olur.
İşte düğmelerini aldım ama daha dikemedim.
Hı hı.
Yeni aldım.
Dikersin. Çok tatlı olmuş.
Hmm.
İpi de çok güzel.
Evet, o bebe yünü.
He,
Bebe yünlerinden yapıyorum zaten. Bu şekilde işte <laughs> istediler de arkadaşın şeyi
torununa. Ha, yeğenine.
yeğeni doğum yapacak da onu hazırlıyoruz <laughs> bir şeyler.
Hı hı. Anladım. Çok güzel olmuş. Süper. Şu siyah.
Hmm. Ha, bu bere.
Ay o da çok güzel olmuş.
Bu da böyle simli şeyli ipten.
Bunlar bu sene zaten çok moda.
Evet. Sen dedim takarsan senin olsun. Sana olur mu, kafana bir bak bakalım.
Ya gerek yok ya.
Aa, giy bakalım. Sever misin böyle?
Severim.
Takar mısın?
Ki istiyordum böyle bir şey bu tipte modelde.
Aa, bir tak bakalım. Olursa.
Zahmet olmasın sana.
Hayır canım, ne demek Allah aşkına. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Bir takayım bakayım.
Bir tak bakalım nasıl olacak.
Deneyeyim. Çok sağ ol. Kesene bereket.
Hani küçükse büyüğünü yaparız.
Olsun olsun. Çok sevdim. Çok tatlı. Rengi de çok böyle siyah. Her şeyle kombin yapılır.
Evet.
Pomponu da çok tatlı. Tam bu havalarda takarım ben. Çok güzel oldu.
Hafif pulları var içinde, yansıyor.
Evet. Teşekkür ederim. Kesene bereket. Allah daha çok versin inşallah.
Güle güle iyi günlerde kullan inşallah.
<laughs> Çok sağ ol.
Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Biz Ümmügül abladan geldik. Güzel bir vakit geçirdik. Kahvemizi içtik. Bana da bir tane bere hediye etti. Çok beğendim. Çok sağ olsun. Eline emeğine sağlık. Öyle bir şapka da istiyordum. Ben onun atkısını öyle örüyorum şu an o tipten. Aynı ipten işte. O da daha bitmedi tabii. Elime de ne zamandan beri alamadım. İnşallah bitirince sizlere gösteririm arkadaşlar. Bu aralarda hiç örmek de canım istemiyor. Belki Ramazan'da falan örerim. Vakit geçsin diye iftarı beklerken falan. İşte öyle. Onun öncesinde zaten alışverişe gittik. Pazar alışverişimizi yaptık. Onları sizlere göstermek istiyorum. Çarşamba günü burada olmadığımız için Balıkesir'deydik. Pazar alışverişi yapmamıştık. Ve baktığımda da hiçbir şey yoktu dolapta. İnsan yine bir sebze falan aldığı zaman, meyve aldığı zaman daha rahat oluyor. Ne yemeği yapacağım, ne yemeği pişireceğim diye. İşte alışveriş yaptık. Cumartesi pazarından yine Şemikler pazarına gittik. Bugün sadece sebze meyve pazarı oluyor. Salı günleri de yine kıyafet bölümü oluyor. İşte bugün biraz alışveriş yaptık. Sizlere onları göstermek istiyorum hemen. Kilosu 200 liradan 100 liralık böyle Şevketi Bostan aldım. Normalde 50 liralık alıyorum bir yemeklik ama iki tane Arap saçı aldım bu hafta. Çarşamba günü belki pazara gitmem diyor. Çünkü aldık her şeyimizi bir haftalık. O yüzden 100 liralık aldım. Burada da yarım kilo çilek aldım. Ne zamandan beri canım istiyordu. Bu da çilek 75 lira tuttu yarım kilosu. Kilosu 20 liradan 1 kilo armut aldık. Bu aralar akşam otururken falan armut güzel oluyor, keyifli oluyor diye. Tadına orada baktım, çok lezzetliydi. 1 kilo aldım. Yine bezelye aldım arkadaşlar. Bezelye geçen hafta almıştım. Çok lezzetliydi. Kilosu 120 liraydı. Bir tık pahalı ama 60 liralık yarım kilo aldım. Bunu yemeğini yaparız işte, patatesli falan güzel oluyor. Bir değişik yemek adına böyle yarım kilo almış oldum. Ben bunları ilk böyle gördüğümde klementin zannettim. Hatta sordum klementin mi diye. Hayır dedi, gümüldür mandalinası deyince ben de aldım böyle. Kilosu 25 liraydı. 15 liralık aldım. Bu bize bayağı gider çünkü her gün meyve yenmiyor. Bir de armut falan aldık. Dolapta portakalım falan da var. Bu bizde bir süre idare eder. Çeşit çeşit alınca öyle bir kilo falan almaya da gerek kalmıyor zaten. 3 tanesi 100 liraydı arkadaşlar enginarların. Bu sene çok erken çıktı. Bilmiyorum neden öyle. İşte 3 tanesi de 100 liraydı. Aldık. Zafer de çok seviyor bunu zaten. Ya bezelyenin içine atarım ya da sade yaparım. Bunu Zafer'e sorarım işte. Böyle aldım. 3 tanesi 100 liradan. Bir de burada yavrusu da varmış. 4 tane olmuş oldu. Çok da güzel enginarlar.
Burada da 2 poşet kilosu 50 liradan Arap saçı aldım. 2 kilo alıyorum diye 45 liraya veririm size dedi. Böyle 2 kilo ayrı ayrı Arap saçı aldık. Bu şekilde arkadaşlar alışverişimiz. Zaten evde patatesim, domatesim, her şeyim var. Soğanım, o yüzden onları almadım. Yine bunlar biterse belki çarşamba pazarına birkaç bir şey almaya giderim ama şu anlık bu kadar var. Bugün de akşam menüde karnabahar yemeği var arkadaşlar. Onu da artık kendim yaparım. Saatte 7'ye geliyor. Çok da vakit harcamak istemiyorum çekim yaparken. Bir de zaten daha önce de karnabahar yemeğini yaparken sizlere göstermiştim. Çok fazla yemek videosu olsun istemedim. Ama tabii sizler de Kübra çek derseniz çekerim. Bugünlük böyle olsun istedim. O zaman tekrar görüşürüz. Arkadaşlar yemeklerimizi yedik. Şimdi akşam için mısır patlatayım dedim. Bir de bugün O Ses Türkiye vermiş. Onu merak ediyorduk. İzleme fırsatımız olmadı. Bir de onu izleyelim dedik işte. Böyle de bir mısır kovam var. Bunun içine koyacağım. Zafer'le ikimiz yiyeceğiz. Bayağı bir alıyor bunun içinde zaten. Yanında da Nescafe'lerimiz var. Bugünlük akşamımız böyle geçiyor. Şunu böyle bir sallayayım. Biraz salladım. Sallayınca daha güzel patlıyor. Bir de şimdi Zafer bir taktik geliştirdi. Kapağını açınca o patlattığı zaman daha güzel patlıyor böyle. Birazcık kapağı açık bırakınca daha güzel patladığını söylüyor. Ben de öyle yaptım şimdi. Kış akşamları mısır güzel oluyor. Kahvenin çayın yanında. Biz de böyle 2 günden beri yapmaya başladık. Güzel oldu. Bu sene hiç fazla yapmamıştık. Geçen anneannemler geldiğinde işte yaptım. Ondan sonra bir alışkanlık oldu. 2 gün oldu işte yapıyoruz böyle. En azından sağlıklı mısır. Cips yiyeceğimize veya ben, daha doğrusu ben yiyorum. Cipsi Zafer yemiyor. Bu daha sağlıklı. Bunlar olurken şimdi ben o sırada kahvemi yapayım arkadaşlar. Maşallah duyuyorsunuz sesini arkadaşlar. Bayağı güzel patlıyor.
Büyük bardak olduğu için böyle çok fazla şeker koymuşum gibi oluyorum ama anca geliyor, yetiyor. Kahve yani Türk kahvesini sade içebiliyoruz. Ben de Zafer de ama böyle Nescafe'nin içinde illa bir şeker arıyoruz ya. İçmesek iyi ama. Bakalım bugün gelir inşallah, onu da bırakırız. Allah'tan çok fazla tatlı tarzı öyle şeyler yemiyoruz. Ben de çok fazla sevmiyorum çünkü. Arada bir canım çekerse o da nadir. Ayda bir iki defa falan. Bulaşıklarımı da böyle yıkadım. Makinemi de çalıştırmışım zaten öğlenden. Bir şurada çöpüm kaldı. Onu da atarım. Mısırlarım var. Onları şimdi sizlerle bir dolduralım. Şurada da kahvaltıda kızartma yapmıştım. Patates de oradan kaldı. Onu da bir kavanoza dolduruyorum. Bir iki defa kızartmaya koyuyorum. 3 defa yapmıyorum yani. Oo, döküldü. Neyse. Alırım onları şimdi. Buralar temiz zaten. O yüzden yemekten sonra sildim her yeri. Mısırlarımız bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi de kahvemizle birlikte iyi seyirler olsun. Arkadaşlar videomu da kapatmaya geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve bizleri Instagram'dan takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Destekleriniz çok önemli. Hype puanınızı da verirseniz çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.